Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yulaftan yaptığımız inanılmaz lezzetli bir muhallebi tarifi paylaşacağım. Adına da saray muhallebisi diyoruz. Haydi hemen başlayalım. Aslında o kadar basit bir tarif ki hiç zorlanmadan yapabileceğinizi düşünüyorum. Tüm malzemeleri derin bir kabın içinde blenderdan geçireceğiz ve pişireceğiz. İşte bu kadar basit olmuş olacak. Şöyle bir tane muz ekledim. Üstüne 200 milim kadar, yani bir su bardağı kadar süt ekliyorum. Ben laktozsuz süt kullanıyorum. Daha tatlı bir tadı var, hem de şişkinlik yapmıyor. Bu tarifi farklı un çeşitleriyle de yapabilirsiniz ama bence en yakışanı yulaf unu. Şöyle bir tepeleme yemek kaşığı yulaf unu alıyorum. 20 gram gibi düşünebilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar vanilya özütü ekledim. Vanilya özütünüz yoksa her zaman toz vanilini de kullanabilirsiniz. Unutmayalım. Güzelce blenderdan geçiriyoruz. Pürüzsüz kıvama gelen puding harcımızı bir kabın içine alıyoruz. Derin bir tencere olmasına dikkat edin. Sütlük, sosluk gibi tencerelerde de pişirebilirsiniz. Hiç durmadan karıştırarak kıvam almasını sağlayacağız. Güzelce kıvam alan yoğunlaşan pudingimizi iki tane kabın içine alacağız. Yalnız kapları iyice ıslatın ki soğuduktan sonra rahatlıkla ters çevirebilelim. Bu önemli bir detay, atlamayalım. Pudinglerimizi paylaştırdıktan sonra buzdolabına alıyoruz. Soğuyana kadar bekletiyoruz. Bir 2 saat yeterli olacaktır. Bu esnada üzerine sosunu hazırlayabilirsiniz. Ben 40 gram kadar bitter çikolata kullanıyorum. Bu bitter çikolatalarımı eriteceğim. Şekersiz bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Daha da iyi olacaktır enerji kısıtlaması açısından. Şimdi bitter çikolatamız eridi. Bitter çikolatayı açarken içine yavaş yavaş şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar su ekleyeceğiz. Yavaş yavaş ekleyin, kıvamını anca ayarlarsınız çünkü. Böyle güzelce yoğunlaşana kadar, pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi çok lezzetli, çok güzel bir kıvama geldi. Bunu da pudinglerimizin üstüne paylaştıracağız.
Çikolata miktarını daha az tutabilirsiniz. Tamamen isteğinize bağlı olarak değişir. Şimdi artık sunum yapma zamanı. Bu tarifi misafirlerinize de yapabilirsiniz. Hızlıca hazır olacaktır. Pudingi hemen soğutmak isterseniz buzlukta saklayın. Bu da minik bir öneri olsun. 15-20 dakika içinde soğur ve üstüne hemencecik bu çikolatalı sosunuzu dökersiniz. Eminim misafirleriniz de çok beğenecektir. Eğer denerseniz benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.